Hasretim sana Konaklı. Dağlarla çevrili elma yurdu Gümüşhanem. Şeyhin Şeylani'nin vatanı güzel Şiran'ım. Baba memleketim, köyüm Konaklı. Dikenli kuşburnusuna hasretim Konaklı. Çam tarlanın yokuşundan iniş mi olur? Sana bakmayla doyuş mu olur? Uzakta olsan da senden kaçış mı olur? Dereden akan suyuna hasretim Konaklı. Yaylanın yolları uzayıp gider. Geliyor yaylacılar birer birer. Şehidin altında koyunlar yatar. Ovada kuzu sesine hasretim Konaklı. Can kurtaranın tepeden seyreder etrafı. Göreceksin komşumuz kırıntıyla gorzafı. Issız kalmış virana hodan yatan tarlaları. Tarlasında buğdayına hasretim Konaklı. Yalnız melek ta eskiden beri panayır yeri. Kesmişler ormanın sembolü altı kardeşleri. Senin için canını vermiş nice koç yiğitleri. Çamların çekim kokusuna hasretim Konaklı. Kızlar Kalesi'nde beyaz toprak yatıyor. Burgu Baba'da şanlı şehitler nöbet tutuyor. Zamuducu'nun soğuk suyu çeşmeden akıyor. Eski yaylanın kekik kokusuna hasretim Konaklı. Vodafone'un yokuşunda kalmıyor artık arabalar. Yolları asfalt gibi kaybolmuş patikalar. Birbirine yabancı olmuş şimdi akrabalar. Yolların tozuna hasretim Konaklı.
Torluk her zamanki gibi korku salıyor etrafına. Şehidin deresi yol vermiyor insanlarına. Artık kimse bakmıyor lağım tarlanın otlarına. Çobanlık günlerime hasretim Konaklı. Değirmenin suları kesilmiş, virane olmuş, duvarları yıkılmış. Kaynarca'nın suları tuzlu içilmezmiş. Taşın, taşın çahçah sesine hasretim Konaklı. Yok artık aramızda Gürüşo'nun meşhur delalisi. Şimdi Zekeriya olmuş köyümün sevgilisi. İsmail'ime hasretmiş kardeş acısı. Eski insanların hasretin, sohbetine hasretim Konaklı. Kavaklar dizilmiş dere boyuna. Kimse bakmıyor artık çayır tarlasına. Ölemez olmuşlar artık dede yerlerine. Bağına, bahçesine, gülüne hasretim Konaklı. Şimdi uzaksın sen Mustafa Doğan'a. Birçok şehit vermişsin bu vatana. Şefkatli anasın koynunda yatana. Gurbette sana hasretim Konaklı. Gurbette sana hasretim Konaklı. Gurbette size hasretim Konaklı. Şiirde ismi geçen meşhur Delali ve İsmail kardeşimin nezdinde ebedi hayata intikal eden tüm köylülerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileklerimle sabırlar diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Evet, sevgili başkanı bir kez daha canı gönülden alkışlayalım. Ağzına sağlık. Ama ağladın ya.
Bir yaprak dökümü başladı artık. Güzü erken geldi garip ömrümün. Eski günlerimden eser kalmadı. Kışı erken geldi garip ömrümün, benim ömrümün, naçar ömrümün. Kışı erken geldi garip ömrümün, benim ömrümün, naçar ömrümün. Hangi derde yanan dert beni aştı? Farkında olmadan yollarım şaştı. Dereler çağladı, denizler taştı. Kışı erken geldi garip ömrümün, benim ömrümün, naçar ömrümün. Kışı erken geldi garip ömrümün, benim ömrümün, naçar ömrümün. Hasta başım çalan taşlardan taşa, muhtacız bir lokma ekmeğe aşa. Kırık bir sazımla kaldım baş başa. Kışı erken geldi garip ömrümün, benim ömrümün, naçar ömrümün. Kışı erken geldi garip ömrümün, benim ömrümün, naçar ömrümün.
Taşıyor. Sevgili Şenol Ağaca seni bir alkışlayalım. <laughs> Tabii köyümüzün derneğinde aynı zamanda yönetimde aynı zamanda biz 4 senedir şenliklerde beraberiz Konaklı Köyü'nde. Öyle güzel yanık türküler söyler ki senden hemen bir türkü alacağız. Bir alkışlayalım. Ses gidiyor.
Acele etme gönül, sonumu bekle. Bilesin bu devran ne yana döner. Maziye dalıp da sakın üzülme, bilesin bu devran ne yana döner, ne yana döner. Maziye dalıp da sakın üzülme, bilesin bu devran ne yana döner, ne yana döner. Saçımın akına bakma sultanım, 18 yaşına girmiş gibiyim, girmiş gibiyim. Belki senden 3-5 yaş büyüğüm ama zincire vurulmuş aslan gibi. Belki senden 3-5 yaş büyüğüm ama zincire vurulmuş aslan gibi. Sen küçüksün sevda, nedir bilmezsin. Şımartmışlar seni, gönül kırarsın, katır yıkarsın. Seni sevdim desem belki kızarsın. Ondandır karşımda suskun duruşum. Seni sevdim desem belki kızarsın. Ondandır karşımda suskun duruşum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi bütün yurt dışında, Almanya'da, Fransa'da izleyen bütün köylülerimize, sevenlere, sevenlerimize çok çok selamlarımızı gönderiyorum.
Köyümüzden Şenol Ağca ve bu grubun saz eşliğinde sizlere hitap edecek. Buyurun sahneye arz ediyorum Şenol Bey.
Seher yeli selam götür o yare, ona selam saldığımı söyleme. Düşmüşüm derdine ama ne çare, boynu bükük kaldığımı söyleme, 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 sakın söyleme. Boynu büküp kaldığımı söyleme, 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 sakın söyleme.